Charliechaplin seksen sekiz yıl yaşadı ve bize dört hayat değiştirici söz bıraktı. bir. Bu dünyada hiçbir şey sonsuza kadar sürmez, en büyük sorunlarımız bile. iki. Yağmurda yürümeyi seviyorum. Çünkü kimse gözyaşlarımı göremiyor. üç. Hayatınızdaki en kayıp gün gülmediğiniz gündür. dört. Dünyadaki en iyi altı doktor güneş, dinlenmek, egzersiz, diyet, kendine ve çevrene saygıdır. Hayatınızın her aşamasında bunlara sadık kalın ve sağlıklı bir yaşamın tadını çıkarın. Eğer ayı görürseniz, Tanrı'nın güzelliğini görürsünüz. Güneşi görürseniz, Allah'ın gücünü görürsünüz. Eğer bir ayna görürseniz, Allah'ın en iyi eserini görürsünüz. Hepimiz turistiz. Bu hayat bizim seyahat acentemizdir. Rotalarımıza, rezervasyonlarımıza ve varış noktamıza güvenin ve hayatın tadını çıkarın. Hayat sadece bir yolculuktur. Bu nedenle bugünü güzel yaşayın, yarın olmayabilir.